Sayın seyirciler, A K P hükümeti bir Mayıs'ın kutlanması için Taksim Meydanı'nı yasakladı. Konfederasyonlarsa yasağı tanımadı. Türk İş ve DİSK bir Mayıs'ta Taksim'de olacaklarını açıkladı.
Türk İş'in bir Mayıs'ta Taksim'de kullanmak üzere, bir etkinlik yapmak üzere müracaatı var. Taksim'de şu anda yayalaştırma projesi var. Alanda şu anda fiziki eksiklikler var.
İçişleri Bakanı Muammer Güler bir Mayıs'ta işçiye Taksim'i yasakladı. Türk İş ve DİSK'ten yanıt gecikmedi. Türk İş ve DİSK, A K P iktidarının Taksim Meydanı'ndaki çalışmayı bahane etmesine kulak asmadı. bir Mayıs'ı Taksim Meydanı'nda kutlayacaklarını açıkladı. Türk İş'in internet sitesinden duyurduğu açıklamada şu ifadeler yer aldı. Türk İş, emekçilerin birlik mücadele ve dayanışma günü olan bir Mayıs'ın başta İstanbul Taksim olmak üzere tüm bölge ve illerde tüm emek ve meslek örgütlerince birlikte kutlanabilmesinin gereğine inanmaktadır. Ve bu yöndeki çabalarını son ana kadar sürdürmeye kararlıdır. DİSK Genel Başkanı Kani Beko da İçişleri Bakanı Muammer Güler'e resti çekti.
Federasyonu bir Mayıs'ın Birlik Dayanışma Mücadele Günü'nün öncelikle Taksim, daha sonra tüm alanlarda yan yana.
Beko, hedefimiz Taksim alanı, başka alternatifimiz yok dedi.